87. bölümde yaşanan gelişmeler, yeni bölümde izleyicileri bekleyen olaylara dair ipuçları veriyor. Seyran ve Ferit arasındaki gerilim artarken, aile içindeki sırların daha fazla ortaya çıkması bekleniyor. Suna'nın aldığı haberin hem kendisi hem de yalıdaki diğer karakterler üzerinde büyük etkileri olacağı tahmin ediliyor. Betül ve Tayfun'un ilişkisine dair detayların gün yüzüne çıkması, hikayeyi yeni bir yöne sürükleyecek gibi görünüyor. Seyran ve Ferit arasındaki tartışmalar artış gösterirken, yalının içinde duygusal ve gerilim dolu yüzleşmeler yaşanacak. Bu yüzleşmeler ortaya çıkan aile sırlarının habercisi olacak. Suna'nın doktor ziyareti ve aldığı şok edici haber, Seyran'ın kendi korkularıyla yüzleşmesine sebep olacak. Seyran ve Ferit, evliliklerinde sık sık karşılaştıkları zorluklarla başa çıkmaya çalışırken, Suna ile beklenmedik bir işbirliği içerisine giren Ferit, büyük bir risk alarak herkesin bir çıkmazın içine girmesine yol açtı. Halis Ağa, geçmişiyle yüzleşirken, Ferit'e devredeceği tarihi bir emanet ile aile içindeki dengeleri değiştirmeye çalıştı. Bu gelişmeler, Yalı Çapkını'nın geleceği açısından önemli bir rol oynayacak gibi görünüyor.